İyi günler sevgili seyirciler. Son sıralarda bazı güreş ve boks programlarıyla sizlerin huzurlarınıza çıktım. Özellikle güreşe biraz fazla yer verdik. Neden? Çünkü yakın dostlarımın bu konudaki ilgileri beni de güreş sporuna bağlıyordu. Eskiden beri zaten gazeteciliğimde de sadece futbol değil, e, boks ve güreşi kendime e, en önemli ilgi gösterilecek üç spor olarak seçtim. Bu bir tesadüf. bin dokuz yüz doksan dokuz Kırkpınar ağası Ayhan Sezer ve avukat Levent Erdoğan, o da Beşiktaş otoritesidir. Ee, onlarla ilgili bazı programlar yaptım. Bayağı güreşin içine girdik. Daha bitiremedik tabii. Yakında o yağlı pehlivanları hepsini anlatacağız. Ee, ben de sanki böyle kendimi bir güreşçi gibi hisseder mi oldum, ne oldum bilmiyorum. Yalnız bir eksiğim vardı. Benim kulağım kırık değildi. Bilirsiniz güreşçilerin kulakları kıkırdak kırığıyla e, uzun süre devam eden bu spor nedeniyle hepsinin kulakları, e, kıkırdakları kırıktır ve yamuk yumuk durumlardadır. Sanki ben de o modaya uymak ister gibi e, bundan kısa bir süre önce adada yalnız başıma sabah erkenden bir düştüm ve kulağım tam güreşçi kulağı oluverdi. Derhal tabii hastanelik kan revan içindeyiz. Ee, ve hemen en yakın dostum, en yakın dostlarımdan birisi e, geriatri ve iç hastalıkları e, başkanı e, Profesör Doktor Mehmet Akif Karan'ı aradım. Çapa, üniversite. Ve kendisi bana yol gösterdi. Dedi ki doğru gidiyorsunuz Çapa'ya, Erman Tok dedi, idare amiridir dedi. Erman Tok dedi sizi yönlendirecek. Oradan kulak burun boğaza gittik. Kulak burun boğazda e, bir delikanlı çıktı karşımıza. E, asistan, Mardinli kendisi. Medeni bir yer tabii. Pırıl pırıl bir çocuk. Onur Özçelik. Tam bir saat elli beş dakika kulağımı ve kıkırdaklarımı dikti sevgili seyirciler. Olacak şey değil. Daha sonra e, tekrar aradan iki gün geçti. Yine kontrole gittik. Orada Cafer Karakuş ve Abdullah Çetin'le karşılaştık, tanıştık. Onlar da bakım yaptılar. Tabii bununla, e, bu iş bitmezdi. Ve en önemli iş burada e, meşhur Sedat Katırcıoğlu, Çapa'nın eski e, başhekimi Sedat Katırcıoğlu, canciğer dostumuz, aile dostumuz ve onun evladı Profesör e, Doktor Sami Katırcıoğlu duruma el koydular.
Ve çeşitli tedavilerle e, bizim kulağımızı doğru dürüst bir hale getirmeye başladılar. Bu arada e, Müslüman Makedonyalı Eva isimli bir bayan da çok iyi asistle benim kulağımı temizledi, düzeltti, yaptı, etti. Bakalım şimdi bundan sonraki günlerde, bundan sonraki zamanlarda bu iş nasıl gidecek? Bütün bu arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada spor servisinde bana büyük yardımlarda bulunanları da e, sevgiyle, teşekkürlerle karşılıyorum. Başta Bilal Temizel yardımcım olmak üzere. E, zaten onun göreviydi, yani benim yakınım olarak diğer arkadaşlar adına o devamlı e, sabahtan sabahtan akşama kadar beni devamlı aradı. Tekrar teşekkürler. Ve şimdi bugünkü program. Bugünkü programda Celal Sandal isimli bir boksör var. Celal Sandal'ı eski boksörler bilir. Boksla ilgilenenler bilir. Ama Celal Sandal'ı e, bu aktüel e, aktüelitenin son derece hızlı olduğu, adeta günün yaşandığı zamandakiler pek bilmez. Bakın buraya güzel bir resim getirdiler hemen. Eski milli takım soldan Seyfi Tatar, Mehmet Kumova, Bülent, Orhan Ayhan, Gülali Özbey, Gülali'nin uzun boyludur. Altında Celal Sandal, sağda Eraslan Doluk, sağda da bizim Tercüman Gazetesi Spor Müdürü İmparator lakaplı Necmi Tanyolaç ağabeyim. Celal Sandal kimdir? Celal Sandal vurduğunu indiren bir adamdır sevgili seyirciler. Hiç knockout, knockout'suz işi yoktur. Vurur ve düşürür, vurur ve düşürür. Ben Celal Sandal'ı Mike Tyson'a benzetirim. Mike Tyson da artık unutulur gibi oldu. Çünkü o kadar aktüel bir dünya içindeyiz ki bu adam genç yaşta e, yurtlardan alındı, yetiştirme yurtlarından alındı, boksör yapıldı ve ilk yirmi bir maçını birer ikişer dakikada knockout'la indirdi. Dövmediği adam kalmadı ve e, makine, yani knockout makinesi. Bakın şimdi arkadaşlarımızı biraz e, bunları bize göstersinler. Kulakta ısırma olayı da vardır da bu arada kenardan köşeden bir başka maçla karıştırmayalım diyorum. Evander Holyfield'ın kulağını ısırmıştır. Cezala, e, cezalandırılmıştır kendisi. Bakın aparkatlara, sollara bakın. Sağ sol. Aşağıdan kafa atar gibi ama hakem yutmuyor onları tabii ki. Müthiş, müthiş bir makine. Bir makine bakın. Siyahlı Mike Tyson, genç.
Yani karşısında durmak bir meseleydi. Sonra Lennox Lewis isimli e, ünlü bir dünya şampiyonu ve aynı zamanda da olimpiyat şampiyonu e, Lennox Lewis iki bin iki yılında onu sekiz roundda perişan etti. Ben o maçı seyrettim. Çünkü çoğunu anlattım ben bunların. Onu neden seyrettim? O esnada ben e, Güney Kore'de dünya şampiyonasındaydım. Otelimdeydim sevgili seyirciler. Ben e, Tokyo'ya gitmiyordum. E, oradan, bulunduğum yerden maçları anlatıyordum. E, ve o sekiz roundluk maçta Lennox Lewis'in o yani son derece incitici hareketleri beni son derece üzmüştü. Evet. Şimdi Yelda Şahin, e, Kaan Yalçın'ın yardımcısı. Bilal Temizel de benim yardımcım. Hep birlikte bu programı sürdürüyoruz. Celal Sandal'ın kim olduğunu sizlere e, bir özetle anlatmak isterim. Biraz sonra bir konuğum olacak. Konuğa telefonla bağlanacağız. Celal Sandal bin dokuz yüz altmış beş Doğu Berlin, altmış yedi İtalya, altmış dokuz Bükreş, yetmiş bir Madrid Avrupa Şampiyonalarına katılır. Bunların arasında Madrid'de Avrupa üçüncüsü olur. Meksika Olimpiyatlarında ise haksızlıkla her zamanki gibi mağlup edilir ve dördüncü olur. Bu esnada da işte o zaman e, milli takım teknik direktörü olimpiyatları durdurur. Kavga gürültü çıkartır. Bu ise şu anda ekrana gelen görüntü bir Norveçliyi bin dokuz yüz yetmiş birde Avrupa Şampiyonası'nda mağlup ediyor. Bu fotoğrafı çeken Orhan Ayhan. Bendeniz kenarda, elimde makinemle daha henüz elli beşinci e, saniyede indiriverdi. Celal Sandal'ın milli e, formayla bir pozu. Bakalım arkadaşlar neler getirecekler daha. Ben ama devam edeceğim tabii. Eksikleri var. Celal Sandal bu gece boksa veda ediyor. Şimdi bu da enteresan, bir Türkiye şampiyonasında boksa e, benimle veda etti. Maçları anlattıktan sonra e, T R T ekibi olarak bir masanın etrafındayız. Ortada bir e, eldiven var. Şimdi herhalde Bilal Temizel, evet buldu. Bravo Bilal. İşte burada e, Celal'le karşı karşıyayız. Abi artık tamam dedi. Bu eldivenleri de sana hediye ediyorum dedi. Hey gidi koca Celal, hey Allah rahmet eylesin. Kötü bir hastalıktan kaybettik kendisini sevgili seyirciler. Kötü bir hastalık.
Ve Celal'le ilgili yine devam ediyorum. Sandal altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir ve yetmiş ikide Balkan şampiyonluğunu kimseye bırakmadı. altmış yedide Akdeniz oyunlarında ikinci, bin dokuz yüz yetmiş bir Akdeniz oyunlarında ise birinci gelerek başarıları listesine önemli dereceler ekledi. Ve yine bir başka önemli olay, bin dokuz yüz altmış üç yetmiş bir arası Türkiye şampiyonluğunu hiç kimseye bırakmadı. Bakın burada çok büyük iki adam. Solda Celal Sandal, sağda Seyfi Tatar, ortada da nefret ettikleri Orhan Ayhan. Beni o kadar, benden o kadar çok nefret etmişler ki Seyfi Tatar gülerek bir sol çıkarıyor çeneme. Celal Sandal da yine çeneme, öteki çenede boş kalmasın diye e, bir sağ yumruk çıkarıyor. İşte şimdi bunların yerine orada bir güreşçi olsaydı o da benim kulağımı kırardı. İyi değil mi? Evet, diğer fotoğrafları da e, görelim arkadaşlar. Madrid'de benim çektiğim fotoğraflar vardır. Onlar da enteresandır. Bakın şimdi bu katır değil, Celal tepti. Eskiden hep böyle lakapları vardı sporcuların. Ee, yani e, işte Katır Nusret mesela. Beşiktaş ve milli oyuncu. Beykoz Beşiktaş milli. E, Kör e, Galip. E, ne bileyim Keçi Rahmi Vefa. Kör Galip Vefa. E, bu e, futbolcuların hepsinin lakapları vardı. İstanbulspor Kel İhsan mesela yine diyoruz. Fenerbahçe Tarzan Mehmet Ali ayağıyla imzasını atardı. Öyle bir zarif adamdı. Adeta dans ederdi. Bunlar hep tarihte benim yaşadığım, aklımda kalan son derece güzel anılar ve güzellikler değerli seyirciler. Sizlere o fotoğrafları olmasa da yine de bende var mevcut. Fakat şimdi e, programımız Celal Sandal. O bakımdan e, Mehmet Ali, yani Şeref Has'ın, Fenerbahçeli Şeref Has'ın rahmetli abisinin o fotoğrafını gösteremiyorum. Sevgili seyirciler, bu eski anılar, eski sporcular, eski en önemli şahsiyetler diyeyim, spor dünyasının en önemli şahsiyetlerin yokluklarını anlatırken son derece üzülüyor e, ve bir burukluk yaşıyorum. Celal Sandal'ı ben anlatmaya çalıştım. Biraz sonra önemli bazı fotoğrafları var. Benim çektiğim fotoğraflar. Bunları yönetmenimiz Kaan Yalçın'la e, Bilal Temizel e, e, şey yapacaklar, tekrar e, görüntüye getirecekler. Ama e, Boks Federasyonu'nda e, görevli olan Faruk Hasitçi isimli Kayserili bir arkadaşımız, aynı zamanda eski milli sporcu, milli boksör Celal Sandal'ı çok iyi tanır ve aynı zamanda Celal Sandal'ın e, sporcusudur. Faruk Hasetçi'ye hoş geldin diyelim, bir bağlantı yapalım. Merhaba Faruk.
Hoş, hoş bulduk. Merhaba efendim.
Evet, şimdi e, Celal abini bize özetlemeye çalışır mısın lütfen?
Çok teşekkür ediyorum. E, e, seyircilerimize saygılarımı sunuyorum. E, Size ayrıyeten e, muhabbetlerimi sunuyorum Orhan abi. E, ben e, Kayseri'nin bir milli sporcusu olarak e, Mustafa Ünal hocamla çalıştım. Diğer taraftan Celal Sandal hocamızın e, efsane oluşu bizim boksa katılmamızı ve boksta bir efsane olarak Celal Sandal'ı e, yeniden e, yaşatmamızı arzulayarak boksun içerisinde faaliyet gösterdik. E, ve ben e, Kayseri'nin boksörlerinden e, birisi olmam hasebiyle çok şanslıyım. Şundan dolayı Ankara Ordu Milli Takımı'nda Silahlı Kuvvetler Gücü'nde askerlik yaparken iki yıl boyunca Celal Sandal hocamla birlikte o bizim on dokuz Mayıs e, stadyumunda e, antrenmanları yaptık. Dolayısıyla hem e, Seyfi Tatar hocam, hem Kemal Sondur hocam, hem de Celal Sandal hocamla çok yoğun idmanlar yaptık. Celal Sandal hocamdan çok istifade ettim. E, bize hem saygılı hem ahlaklı olmamızı hem de efendim e, güçle birlikte tekniğin en doruğunu yakalamamız konusunda sürekli üzerimizde durdu ve gerçekten e, Türkiye'de ve dünyada dereceler yapabilmemize, Avrupa'da dereceler yapabilmemize ışık tuttu. Ve zaten boksa başladığımızda da biz de bir Celal Sandal'ın e, bir tarafından e, yakalayıp onun gibi olabilir miyiz diye Kayseri'nin tüm boksörleri gibi gayret ettik. Ben bu anlamda rahmet diliyorum. Sizin de böyle bir programda bizi davet ettiğinizden dolayı da teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim. Farukçum, e, bir de Ali Hasetçi. Ali Hasetçi önemli bir milli boksör. Aynı zamanda Merkez Hakem Komitelerinde devamlı yer alan e, bir kardeşimizdir.
Evet. Evet.
Ali Hasetçi nasıl, ne yapıyor? Biraz sonra zaten...
Tabii abim, e, e, Ali abim de bizim yetişmemizde çok e, e, katkısı var.
Evet.
Allah razı olsun. E, Celal abim e, altı kez Balkan şampiyonu oldu. Ondan sonra da Kayseri'de ilk Balkan şampiyonu olan Ali Hasetçi ağabeyim. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Balkan şampiyonu oldu o da. O da o, o, Celal abinin açtığı yoldan aynı ışık tutarak bize devam etti. Ben buradan ona da saygılarımı sunuyorum. Ankara'da yaşıyor Ali Hasetçi. Ee, biz de Kayseri'de yine devam ediyoruz. Kayseri'de hem antrenörlüğe devam ediyorum efendim. Hem de e, Türkiye Boks Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesi olarak faaliyetlerimiz devam ediyor.
Evet, sen biraz önce konuşurken Ali Hasetçi, rahmetli Celal Sandal'ın Ankara'daki mezarının önünde poz vermişti. Çok teşekkür ediyorum Ali'ye.
Evet.
Ee, bize unutturmadı.
Evet.
O güzel bir mezarlıktır. Ee, Celal Sandal orada Türk bayraklarıyla anılmaktadır.
Ali'ye de sağlıklar e, diliyorum.
Evet.
Sizlere çok çok e, te- teşekkür borcumuz var.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun. E, bu arada Murat Sandal vardır.
Biz,
Eski emniyet müdürü, e, üç oğlundan biri galiba değil mi?
evet tabii ki.
Üç evladı vardı.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet, e, diğer ikisi onlar da erkek miydi yoksa üç erkek mi?
Bir kızı var, iki, bir daha oğlu var. Bir Abdü Sandal var, Murat, Murat Sandal var. Bir de kızı var daha, şeyin, e, Celal abim efendim.
Onların sağlıkları, sağlıkları yerinde değil mi?
Üç. Evet. Yerindeler, çok iyiler elhamdülillah, bir sıkıntı yok. Ee, Murat Bey e, emniyet müdürü olarak çok vazife yaptı. Şerefli görevlerde bulundu elhamdülillah. Ee, diğer taraftan da e, ben e, Kayseri ile alakalı boksun böyle meşalesi, böyle ışık tutanı olarak Celal abimin arkasından gelen birçok e, hocamız ve birçok sporcumuz oldu. Ben buradan yine rahmetle anıyorum. Diğer taraftan da her seneyi devriyesinde Kayseri'de onun adına Kayseri'de Celal Sandal Boks Turnuvası diye turnuvalar yapıyoruz. Sağ olsun e, e, Murat Bey ve kardeşleri hep intikal ederler. Beraber burada maçları izleriz. Ona e, güzel e, şeyler, hocalar gelir, dualar ederler e, üstadımıza, sevgili Celal abimize, duayenimize. Böyle bir Kayseri'de güzellik yaşıyoruz efendim.
Celal komiser olarak emekli olmuştu.
Evet.
Mehmet Aksambak zamanın e, Gençlik Spor e, müdürüydü.
Evet efendim.
E, emekli vali, muhteşem bir adamdı. Bütün boksörleri ve bazı güreşçileri hepsini devletin garantisini aldı.
Evet.
Hepsini devlet memuru yaptı. O bakımdan e, rahmetli Mehmet Aksambak'ı hiç unutmamamız gerek. Olağanüstü bir şahsiyetti.
Aynen.
Rahmetle anıyorum kendisini. Ee, evet, çok çok teşekkür ediyorum Faruk'cum.
Biz teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Böyle bir program yaptığınız için hürmetler, saygılıyız efendim.
Rica ederim. Görevimizi yapmaya çalışıyoruz sevgili kardeşim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, e, sevgili yönetmenimiz Kaan Yalçın. Şimdi Bilal Temiz'de bazı fotoğraflar olacak. E, mesela knockout fotoğrafları var, benim çektiğim fotoğraflar. Onları da seslendirelim. Bu ne bu? Madrid'deyiz, bin dokuz yüz yetmiş bir sevgili seyirciler. Avrupa Boks Şampiyonası'ndayız. Bundan önce Titograd'daydık. Titograd, Karadağ yani. Montenegro kendilerine göre isimleri, eski bir Osmanlı kasabası. E, ihtilaller yapıldı. İhtilallerin başında da onlar vardı. Yani Bulgarlardan e, önce, Yunanlardan önce, hepsinden önce onlar başlattılar. Bir, bir buçuk milyonluk bir nüfusu olan, deniz kenarında harika güzel olan e, bir e, ülke, ülkedir. Şimdi oraya gittik. Orada e, Seyfi Tatar e, zaten başta bir ödülle karşılanmıştı. E, kapıya bir e, televizyon koymuşlar.
Avrupa'nın en teknik adamı Seyfi Tatar diye televizyonlarını oraya bırakmışlardı. Yanında da bir araba. O da Avrupa'nın en teknik adamı diye kendi boksörleri Baliç isimli bir boksöre araba hediye. Ve tabii Seyfi Tatar hemen iki üç maçtan sonra işini bitiriverdi. Şampiyon oldu gitti. Ben bunu sık sık anlatırım. Sonra siyah beyaz televizyonu ne yapacağız, ne edeceğiz? Benim bavulumdaki malları attık. Onun televizyonunu koyduk. Gümrükten geçerken dedim ki böyle böyle dedim gümrükçülere. Bu insan dedim ne bu işlerden anlayacak halde dedim yok evraklardı şunlardı bunlardı. Ne de dedim cebinde doğru dürüst parası var. Çünkü üç dolara yevmiye olarak gidiyorlardı bunlar dedim yurt dışına. Düşünebiliyor musunuz sevgili seyirciler? Ne günlerden geçmişiz. üç dolar o zamanın parasıyla. üç lira. Uzatmayalım. Dediler ki abi helal olsun dediler. Helal olsun. Koskoca böyle beyaz bir tebeşirle benim o bavulun üzerine sildiler ve rahmetli Seyfi Tatar rahatça içeriye girdi, televizyonu seyretti. Celal Sandal ise orada e, orada e, onu e, bir sıkıntı bekliyor. Popa isimli bir Roman boksör. Balkanlarda kimse Cemal'in, e, e, Celal'in karşısına çıkmıyor. Korkuyorlar. Çünkü vurduğunu indiriyor, vurduğunu indiriyor hem de felaket. Biraz sonra göreceksiniz işte katır tepti diyoruz. Katır tepmek ne demek ya? Popa isimli bir boksör, bir yiğit, Roman, ben dedi çıkıyorum dedi. Şimdi ben de burada fotoğraf makinemi aldım, ringin yanındayım. Dedim ki bizimki solunu çıkardığı anda ben de basarım dedim. Onun knockout yumruğunu alırım dedim. Yumruğunu çıkartırken sol taraftan Celal bir bastım. Çıkan fotoğraf bu bakın. Celal benim yarım santimden, e, yarım santim üzerinden bastığım noktadan koskoca yumruğunu kaç misli daha fazla atmış. Adamı indirmiş ve tekrar geri çekmiş. Şimdi burada Popa boylu boyuna düşecek. Biz bunu Tercüman Gazetesi'nde verdiğimiz zaman bu espriyi yaptık. Necmi abimle katır değil Celal tepti diye. Popa da çıkıp çıkacağını Celal'in karşısına e, perişan oldu. Bitti gitti. Bundan bir buçuk ay sonra bin dokuz yüz yetmiş birde Madrid'deyiz. Şimdi o fotoğrafları göstersin kardeşlerimiz. Orada da güzel knockoutlar var Orhan Ayhan'ın çekimiyle.
Şimdi burada bu yerde yatan boksör e, İspanyolların meşhur knockout kralı Fernandez. Fernandez'le Celal Sandal karşı karşıya geliyor. İspanya'da yer yerinden oynuyor. Fernandez bakalım Türk boksörü nasıl yatıracak diye. Maç başladı, yirmi yedi saniye mi otuz beş saniye mi? <laughs> Bizimki bir sol, Fernandez poposunun üzerine oturuverdi. Altına ne yazdık? Boşuna sayma hakem bey, artık kalkamaz. Tercüman gazetesinde bu fotoğrafı böyle sunduk. Şimdi gelelim bir başka fotoğrafa daha. Yine şimdi Avrupa Şampiyonası devam ediyor. Celal işte burada. Bu da bir genç bir çocuk, Danimarkalı. Bu biraz daha sürdü bunun şeyi. Bu elli beş saniye falan sürdü. elli beşinci saniyede bu defa e, sol değil de e, sağ bir yumrukla acıdı da biraz, fazla da acıtmasın diye dokundu, indiriverdi rakibini. Sonra o fotoğrafı e, çekemedim. Bir başka yerde görevim vardı tabii. Aynı zamanda telefonla konuşuyoruz, gazeteye yazı yazıyoruz, şu bu. Yani T R T adına gitmemiştim ben oraya yetmiş birde. Çalıştığım Tercüman gazetesi adına gitmiştim. Kaydi diye bir Macar boksör var. Kaydi, Sky Adler'in, Macarların efsane boksörü Sky Adler'in öğrencisi. E, o kadar teknik bir adam ki bütün maç boyunca Kaydi kaçtı, Celal kovaladı. İki tarafa da verilen bir puan yok. Enteresan değil mi sevgili seyirciler? En sonunda, üçüncü roundun sonunda Celal onu bir sıkıştırdı köşeye. Bir sol çıkardı. Çıkardığı solu bir eskivle, yani eskiv dediğimiz şöyle sağa sola kaçışmalar, aşağı yukarı, yani rakipten kendini korumaya eskiv denir. Çekildi ve dizinin altına yumruğu aldı. Bu yumruk faullü yumruk. Dizin altına vurulan yumruk faullü yumruk. Ona rağmen hakemlerin de yapacak bir şeyi yok. dokuz dakika bir tek vücuduna değmiş karşısında. Kim kazandı? Kaydi kazandı. Ve Kaydi Avrupa şampiyonu oldu. Celal Sandal da Avrupa üçüncüsü oldu. O da son derece üzüntü verici bir olaydı. Değerli seyirciler, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kaan Yalçın, Yelda Şahin, Edizer ve Bilal Temizel'e, bütün e, kameraman kardeşlerime, hepsine sonsuz sevgilerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. E, Allah sağlığımızı, hepimizin sağlığını devam ettirsin. Yalnız bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Doktorlar bizi yaşatıyorlar sevgili seyirciler. Allah özene bezene En güzel şeyleri yarattı. Onların başına da hakem değil, hekim olarak doktorları verdi. Hayvanların hekimi var, insanların hekimi var, biyolog var, ondan sonra bitkiler var, şu var, bu var. Allah özene bezene yarattığı her canlının başına bir hekim verdi. Yani doktor verdi. Biz ne yapıyoruz? Biz bu doktorları dövüyoruz, biz bu doktorları hastanelik ediyoruz. Bundan büyük günah olur mu değerli seyirciler? Yapmayalım, etmeyelim. Bu doktorlar bakın benim kulağım parçalanmış. Çocuk bir saat elli beş dakika, bir saat elli beş dakika benim kulağımı dikmiş. Bu adamı nasıl döversin? Lütfen kendimize gelelim. En büyük günah. Bunlar Allah'ın yarattığı insanlar. Allah her türlü şeyi yaratıyor. Fakat bunları yarattıklarına baksınlar diye, yarattıklarını düzeltsinler diye, yarattıklarını tedavi etsinler diye dünyaya gönderiyor. Bu dünyada hepimizin bir görevi var. Bunu ne olur unutmayalım. Sonsuz sevgiler. Hoşça kalın.